Gel. Ellerini bırak ya, o olmaz. Oy. Ayakta kay. Ayakta kay.
Ayaklarım benim hiç tutmuyor. Ben vurursam kemiklerim her tarafım kırılır.
Yok yetme. Haydi gel. Bak buradan da hep beraber kayacağız ona göre.
Ben kaymayayım ki kayırsa kay.
Aha. Karı zayıf kar.
Suyunu çekiyorum.
Oltu Ay Yıldız köyünde Gacerti Dağı'na çıkarak kar banyosu yaptık. Daha sonra bazalt taşlar üzerinde güneşlenerek enerjimizi yeniledik. Güzel bir gündü.
Görülmemiş derecede de sıcaklıklar var. Takriben 43-44 dereceyi gördük. Arkadaş grubu olarak buraya en yakın kar kütlesine geldik. Halk arasında Gacerti Dağı denen yerin zirvenin hemen altında kar kütlesi var. Burada küçük çaplı bir kar banyosu yaptık, öyle diyelim. Bir de buradaki bazalt taşlarından enerji aldık. Böyle bir gezimiz oldu.
Hadi. Ben iyi kendimi korudum ya.
İyi durdun sen. Sesini çıkartma, iyi durdun. <laughs>
Korudum kendimi yoksa. Peki.
Ben de at bir daha bana.
Çekmiş gelmiş nereye sıçmış. Ben de diyorum elim.